İl Sağlık Müdürlüklerine başvuru yapılması için yeni duyurumuz geldi. Bu videoda neyi anlatacağım? İl Sağlık Müdürlüklerinin istemiş olduğu evrakların nasıl hazırlanacağı, başvuru formu, mal bildirim formu hazırlarken takıldığınız konular hakkında bilgi vereceğim. Hastane raporları, SGK'dan alınacak belge ve E-Devlet'ten çıkarılacak belgelerin nasıl hazırlanacağını göstereceğim. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün web sitesine girdiğimizde burada duyurular kısmında 2 Ocak'ta yeni bir duyurumuzun geldiğini görüyoruz. Buraya basıyoruz. Burada zaten göreve başlama işlemleri hakkında duyuru diye burada genel bir bilgi var. Ben zaten buna benzer önceki alımlardan göstermiştim. Hangi tarihler arasında başvuru yapacağımızı söylüyor. İl Sağlık Müdürlüklerinin 2 ile 20 Ocak arasında ek 1'de belirtilen belgelerle asıl olarak yerleşmeye hak kazandıkları, asıl olarak diyor bakın, kazandıkları İl Sağlık Müdürlükleri tarafından alınacak. Başvurular şahsen yapılacak. Zaten bunlarla ilgili bir önceki videomda bilgi verdim. Şurası önemli. Ataması yapılan adaylara süresi içerisinde göreve başlamaları için Tebligat Kanunu hükümleri çerçevesinde İl Sağlık Müdürlükleri tarafından tebligat yapılacaktır diyor. Arkadaşlar, göreve başlama için size bildirimi tebligat yoluyla yapacaklarmış. Bu nedenle tebligat adresiniz önemli. Çünkü bu adresinize, bildirdiğiniz adrese gelecek bu. Aynı zamanda bu sizin sistemdeki adresiniz olacak. Bunu zaten burada da belirtmiş. Bu adreslerde herhangi bir değişiklik olması durumunda adresin güncellenmesine ilişkin yükümlülük hak sahibine ait olup ayrıca hak sahibi başvuru formuna iletişim bilgilerini de ekleyecektir demiş. Onu da göstereceğim nasıl yapılacağını. 10 gün içinde göreve başlamayanların atamaları iptal edilecek diyor. Öyle bilgi vermiş. Buraları okursunuz arkadaşlar. Burada detaylar yazıyor. Çok detayla da boğmak istemiyorum. Sizi zaten bir göz gezdirirsiniz bu sayfada. Sizi ilgilendiren kısım varsa işte hastalığınız, mazeretiniz, doğum izni vesaire vesaire. Bu tarz bir şeyiniz varsa buraları okuyun. Video uzun sürmesin diye direkt evrakların nasıl hazırlanacağından bahsedeceğim. Atama şartlarını taşımayanlar tespit edildikten sonra yerlerine diyor yedek listesinin ilk sırasındaki kişiden başlamak suretiyle aranan şartları haiz olanlardan sırasıyla yedek hak sahipleri alınacaktır. Bu kapsamdaki iş ve işlemler asıl hak sahiplerinin atama işlemleri tamamlandıktan sonra diyor. Bakın arkadaşlar, ilk önce asıl hak sahiplerinin atama işlemleri tamamlanacak. Sonrasında yeniden bir duyuru gelecek. Yani yedekler için ekstra ayrı bir duyuru gelecek. Bu bütün işlemler asıllar açısından bir tamamlanacak. Eksik evraklı olanlar işte elenecek vesaire. O kısımları biliyorsunuz. Sonrasında bir duyuru daha gelecek. Devam ediyoruz. Yerleşenlerden istenen belgeler. Burası çok önemli. Ek bir kısmı diyordu ya. Bu ek bir kısmındaki evrakların nasıl hazırlanacağını şimdi göstereceğim size. Basıyoruz buraya. Şurayı büyütüyorum arkadaşlar. Ne diyor? Açıktan atama başvuru formu tükenmez veya dolma kalemle silinti kazıntı olmayacak şekilde doldurulacak, imzalanacaktır. Hemen geliyorum. Geldik buraya. Açıktan atama formum neredeydi? Açıktan atama başvuru formu. Buraya basıp bunu indiriyorsunuz. Bastıktan sonra buraya iner. Ben bunu indirip masa üstüne kaydetmiştim. Böyle bir klasör de oluşturabilirsiniz kendinize. Buraya başvuru formu diye attım. Arkadaşlar çok basit. TC kimlik numaranız, ad, soyad, baba adı. Buraya fotoğrafınızı koyarsınız. Bir adet fotoğraf eklersiniz veya yanınızda bulundurursunuz. İl Sağlık Müdürlüğü'nde işte yapıştırırlar veya zımbalarlar. O çok önemli değil. İşte cinsiyet, uyruğunuz, medeni hali, evli bekar, bu kısımları yazıyorsunuz. Nüfusa kayıtlı olduğu yer diyor. Bu eski kimlik bilgilerinde yazan yerler. İşte ili ilçesini falan doldurabilirsiniz. Şuralar çok önemli değil. Cilt no vesaire zaten yeni kimlik kartlarınızda yok. Buraları boş bırakabilirsiniz.
Tahsil durumunuz, eğitim durumunuzu buradan yazıyorsunuz. Mezun olduğunuz okulun adı, giriş tarihi, mezuniyet tarihi diyor. Bu kısımları bazı arkadaşlar hatırlamıyor. Bunu şeyden doldurabilirsiniz. Hemen onu da göstereyim size. ÖSYM'nin sitesine gireceğiz arkadaşlar. ÖSYM yazıyoruz. Buraya girdikten sonra burada aday işlemleri menüsü var. Buraya basıyoruz. Burada E-Devlet ile giriş yap. Giriş yapıyoruz arkadaşlar. Burada en alt kısımda şurada sol tarafta eğitim bilgilerim kısmı var. Buraya basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada işte lise, ön lisans, lisans, işte hangi şeyde okuduysanız burada mezuniyet tarihleriniz yazacak arkadaşlar. Buradaki bilgileri kullanarak evrakı doldurabilirsiniz. Oraları o şekilde hallediyorsunuz. Askerlik durumunuz, işte askerlik yaptı yapmadı muaf kısımları. Buraları yine aynı şekilde. Tecilli ise ne zamana kadar tecilli. Diğer gerekçe, işte başka bir gerekçeniz varsa onu buraya yazıyorsunuz. Terhis tarihinizi aynı şekilde buraya yazıyorsunuz. Buralar arkadaşlar e-tebligat adresiniz demiş. Menisten sorgulanacaktır diye yazmış. Buraya isterseniz şöyle bir boşluk bırakıp buraya kendi adresinizi de yazabilirsiniz. Kendi adresinizi buraya yazarsınız. Şeyde de belirtin demiş ya, adresinizi de ayrıca ekleyebilirsiniz diye. Buraya mevcut adresinizi, tebligatın geleceği adresi de buraya eklersiniz. Sonrasında telefon, iş, cep vesaire bunları zaten ekliyorsunuz. Herhangi bir kurumda emekli oldunuz mu, emekliyseniz nereden falan diye yazmış. Burada varsa öyle bir durumunuz, bunu ekleyin. Şu an kadrolu çalışıp çalışmadığınız bilgilerini soruyor. İşte onları buraya gireceksiniz. Herhangi bir kamu kurumunda çalışmaktayken istifa ve müstefi sayıldınız mı? Buralar yazarsınız. Şurada da arkadaşlar buradaki kura tarihleri zaten. Ben buraları doldurdum. Bunu yazarsınız. Zaten kura 28'i ve 29'unda çekildi. Tarihlerinde diye düzeltirsiniz. Ben buraları siyah yaptım ki bunları ekleyin diye. Yapılan atama kura sonuçlarını bakanlığımızda burası da boşluklu. Temizlik görevlisi artık ya da işte güvenlik görevlisi falan diye artık neyse ne, hangi sürekli işçi alımında hangi statüdeyseniz onu ek buraya. Ünvanında işte hangi ilse, Ankara mı Yozgat mı nereyse bir de ile ekliyorsun. Ama bunları hep elle dolduracaksınız. Ben bilgisayarda doldurdum ama siz elle dolduracaksınız. İmza, ad, soyad, tarih buraya atıyorsunuz. Bunu hazırlıyorsunuz. Bu bu şekilde. Devam edelim sonra. İkinci belgemiz neydi? Askerlikle ilişki olmadığına dair belge erkek hak sahipleri için E-Devlet kapısından alınan askerlik durum belgesi kabul edilecektir. Bunu almak da çok basit. E-Devlet'ten alıyoruz. E-Devlet'i açıyoruz arkadaşlar. Buradan basıyorsunuz. Giriş yapıyoruz. Buraya askerlik durum belgesi yazın arkadaşlar. Zaten en üstte çıkar Milli Savunma Bakanlığı diye basıyoruz. Burayı işaretle sorgula. Bu şekilde belge geliyor. Buradan masa üstüne indirip masa üstüne kaydedip sonrasında flaşa atıp çıktısını alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bu barkodlu evrak, barkodlu evrak bu şekilde, bunu da böyle hallediyorsunuz. Geldik üçüncü kısma, ne diyor burada? Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl sağlığı bulunmadığına dair sağlık raporu tek hekim raporu da kabul edilecektir diyor. Yani bu tek hekim raporlarını sağlık ocağından da alabiliyorsunuz. Muhtemelen bir sıkıntı çıkmaz. Sağlık ocağından da bu belgeyi, bu raporu alabiliyorsunuz. Ancak siz yine de il sağlık müdürlüklerine bir danışırsınız. Bazı il sağlık müdürlükleri devlet hastanesinden alın diyebilir. Onu ister telefonla isterseniz giderek bizzat gidip sorabilirsiniz arkadaşlar. Bazı il sağlık müdürlükleri de kendi duyuru olarak bunları Yayımlıyor arkadaşlar. Yozgat İl Sağlık Müdürlüğü'nün sallıyorum duyurular kısmına girdiğiniz zaman bunlarla alakalı belki bilgi olarak size bilgi verenler de olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Mal bildirim formu el yazısı ile doldurulup imzalanacak, kapalı zarf içinde teslim edilecektir diyor. Onu kapalı zarfa da ayarlarsınız. Mal bildirim formu şimdi nasıl doldurulacak onu göstereceğim. Aynı şekilde onu buradan indiriyorsunuz. Mal bildirim formunu. Ben yine indirmiştim, onu açayım. Bu şekilde geliyor arkadaşlar. Mal bildirim formunu doldururken en çok şu soru soruldu. Şimdi ben anne babamla kalıyorum. Anne babamın bilgilerini yazacak mıyım falan gibi bir sorular geldi. Arkadaşlar burada zaten belirtiyor. Mal bildiriminde bulunacak olanlar kendileri ve eşleri ve velayetler altındaki çocuklarının taşınır taşınmaz ve malları arsa yapı kooperatifi gibi bulunan hisselerin işte bu tip bilgileri bakın zaten burada belirtmiş. Kendileri, eşleri ve velayetler altındaki çocukları. Bunları ekleyeceksiniz siz. Yani bazısı da diyor ki mesela abi benim hiçbir şeyim yok diyor. Burayı nasıl yapacağım? Boş bırakacaksın hocam, hiçbir şey yapma. Şöyle çizgi çizgi de koyabilirsin. Çizgi de atabilirsin. Yani şey de yapabilirsin. Hiç boş da bırakabilirsin. Hani İlla bir şeyin olacak değil yani. İlla buraya bir şey girmene gerek yok. Adını soyadını girersin. Kimlik bilgilerini gireceksin zaten. Kimlik bilgilerini gir. Bir de burada numaralandırmalar var en altta. Burada mesela birinci madde, ikinci madde. Buralar şurayı kastediyor. Mesela buradaki parantez içinde bir yazıyor ya. Bu buranın açıklaması. Şuradaki bir. Yakınlığı sütununa kendi eşi ve çocuğu ibaresi yazılacak. Yani şuraya kendin yazdın. İlk başladın kendine bir. Adını soyadını yazdın. Doğum tarihi, doğum yeri, yakınlığına kendi yazacaksın. İkiye geçtin eşini yazacaksın. Eşinin adı soyadı, doğum tarihi, doğum yeri, eşim, eşi yazacaksın ya da. Buraya da geldin çocuğun, işte çocuğum, oğlum, kızım neyse artık. Onu belirteceksin yakınlık derecesi. Yine TC kimlik numaraları da buraya yazıyorsunuz. Tabi yine belirttiğim gibi tükenmez veya dolma kalemle dolduruyorsunuz arkadaşlar. Buraya da kurumu işte Yozgat İl Sağlık Müdürlüğü, Ankara İl Sağlık Müdürlüğü, artık nereyi kazandıysanız görev kısmına yine aynı şekilde yazarsınız. Sicil kısmını boş bırakın. Taşınır mal bilgileri diyor. Burada işte taşınır mal bilgileri kısmında taşıtın cinsi demiş mesela. 3 yazıyor burada. 3'e hemen gelip buradan bakarsın. Bu bölüme bina, pardon, bu bölüme kara, deniz veya hava ulaşım araçları yazılacaktır diyor. Bu şekilde bunu doldurursunuz arkadaşlar. Çok karışık bir tarafı yok zaten. Taşınır malın cinsi diyor. İşte arsa mı tarla mı, zaten o 4'ten yine buradan bakarsın. 4'e gelir bakarsın. Yani burayı doldurmak çok basit. Buradaki açıklamalara göre buraları dolduruyorsunuz arkadaşlar. En son buraya adınız, soyadınız, yine aynı şekilde tarih, imza elle dolduruyorsunuz. Bunu da bu şekilde hazırlıyor. Şurayı da bir okursunuz kısaca, zaten ne olduğu anlaşılacak. Mal bildirim formunun kapalı zarfa konulmasını özellikle belirtmişler. Onu unutmayın arkadaşlar. Öğrenim durumuna ait belgenin aslı veya noter onaylı sureti diyor. Bunu da arkadaşlar aslıyla birlikte yanına fotokopisini alırsınız veya noter onaylı sureti varsa onu götürürsünüz. Bir surette fazladan götürün çünkü herhalde şey yapacaklar. Burada da belirtmişler. Adaylardan istenilen belgelerin suretlerinin verilmesi halinde asılları adaylarca ibraz edilmesi kaydıyla başvuru komisyonları tarafından tasdik edilerek işleme alınacaktır diyor. Şöyle yapacaklar. Siz asıllarını vermeyin evrakların. Mesela öğrenim durumuna ait belge, sen diplomanı aslını verme.
Fotokopisini götür. Orada ama aslı da yanında olsun. Onun tasdikini yapar. Aslını geri sana verirler. Fotokopisiyle onlar işleme alırlar. Veya noter aslı onaylı evrakı gönderirsin. Aynı şekilde tasdikler sana verirler. Bunu şeyi kabul ediyorlar mı onu bilmiyorum. Öğrenim durumuna ait belgenin E-Devlet çıktısı olanı kabul ediyorlar mı bilmiyorum. Onu burada belirtmemişler. Onu yine aynı şekilde İl Sağlık Müdürlükleri evrak alan onlar olduğu için onlara sormak gerekecek. Yine telefonla falan bilgi almaya çalışırsınız. Ben de detayı öğrenirsem size de zaten yorumlarda veya yeni bir videoda belirtirim. 6. maddeye geldik. Devlet internet adresinden, E-Devlet internet adresinden zaten buraya linki bırakmış. Sosyal güvenlik kayıt belgesi. Bunu alacaksınız arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Otomatik bu şekilde evrakı çıkardı zaten. Buradan indirme seçeneğine basıp yine aynı şekilde masa üstüne atıp bir flaşa atıp bir yerden çıktısını da alabilirsiniz. Bu da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Geldik başka. Burayı söylemiştim. Burada başvuru şartları kısmında yine şeylerden bahsetmiş. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 48. maddesinde 1. fıkrası A bendinden 1, 4, 6, 7 numaralı bentler. Orası şu arkadaşlar. 1 dediği bu Türk vatandaşı olmak. 1, 4 diyordu. Kamu haklarından mahrum bulunmamak. 6 ve 7. 6'ya bakalım. 6'da ne diyor? Askerlik durumu itibariyle işte askerlikle ilgisi bulunmamak, askerlik çağına gelmemiş bulunmak, askerlik çağına gelmiş ise muvazzaf askerlik hizmetini yapmış yahut ertelenmiş veya yedek sınıfına geçirilmiş olmak. 7. maddede de 53. madde hükümleri saklı kalma kaydıyla görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl sağlığı bulunmamak şeklinde. Burası kafanızı karıştırmasın diye açıklayayım dedim. Bir de madde 4, yönetmelikteki madde 4 kısmı var arkadaşlar. İşçi olarak alınacaklar da 18 yaşını tamamlamış olmak. İşte buradaki şartlar var. Bu şartlara da bir göz atarsınız. Devam ediyoruz. 28.11.2022 tarihinde 40 yaşını doldurmamış olmak. 28.11.1982'den sonraki doğumlar kabul edilecektir demiş. 2.12.2022 tarihi itibariyle 18 yaşını tamamlamamış olmak. Başvurulan meslek için belirtilen bir okul bölümünden, programlarından 2.12.2022 tarihi itibariyle mezun olmak ve istenilen diğer belgelere bu tarih itibariyle sahip olmak. Bu okul bilgisiyle alakalı soran çok oluyor. İşte ben daha mezun olmadım, mezun olacağım falan diye sorular geliyor arkadaşlar. Bunu da burada cevaplamış olalım. Başvurulan meslek için belirtilen bir okuldan 2.12.2022 tarihi itibariyle mezun olmak ve istenilen diğer bilgilere bu tarihi itibariyle sahip olmak. Mesela askerlikle alakalı yine geliyordu. İstenilen diğer bilgileri kastettiği için o da bu sınıfa giriyor. Yani bu tarih itibariyle bu belgelerin sizin elinizde olması gerekiyor arkadaşlar. Mezun değilseniz bu tarihten sonrasına geliyorsa maalesef kabul edilmeyeceksiniz. Burada da yine görevsiz, güvenlik görevlisi silahsız olarak istihdam edilecekler için yukarıda belirtilen şartlara ilave olarak 5188 sayılı kanunun 10. maddesinin 1. fıkrası D bendinin 1, 2, 3 numara alt bendi şartlar gereğindeki şartları taşımak demiş. Bu kanunu internete yazarsınız arkadaşlar, video uzamasın diye anlatmayayım. Bu kanunu yazdığınız zaman zaten 10. maddesindeki bu kısım maddeleri incelersiniz. Ona göre şartlarınız tutuyor mu tutmuyor mu ona bakarsınız. Geldik Atama formunu doldurmuştuk zaten. Mal bildirim formunu da doldurduk. Meslek öğrenim durumu özel şartlar kısmı var. Burasını zaten başvuru yaparken bu kısma özellikle göstermiştim size. Temizlik görevlisi için öğrenim düzeyinde aranan şartlar en az 5 yıllık ilkokul, yetişkinler ikinci kademe eğitimi başarı belgesine sahip olanlar dahil demiş. İlköğretim kurumlarının birinden 5 yıl ilkokul mezunu ile 8 yıllık ilköğretim okulundan 6, 7 ve 8. sınıf terk edenler de dahil demiş. Veya orta öğretim kurumlarından birinden veya ön lisans programlarından birinden veya lisans programlarından birinden mezun olmak. Bunun özel şartı yok. Yani bu şartları taşıyan bütün herkes temizlik görevlisi olabilecek. İşte güvenlik görevlisi için yine aynı şekilde burada öğrenim durumları hem orta öğretim hem ön lisans hem lisans başvuru yapabiliyor. İşte buradaki bölümlerden mezun olmak, buradaki kanundaki bu şartları taşımak. Bunlar da bu şekilde buradan hangi sınıfa başvuracaksanız buradan detaylarına bakarsınız. Bu şartları taşımayan arkadaşların yine elemesi yapılacak. Bu konular hakkında sorusu olan arkadaşlar yine yorumlarda belirtirse elimden geldiği kadar araştırıp cevap vermeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.